İyi akşamlar. B B N Spor programıyla karşınızdayız. Ben Tarkan Kaleli. Bugünün, hatta bu haftanın en önemli mücadelesi Galatasaray-Trabzonspor arasında devam ediyor. Saatleriniz on dokuzu gösterdiğinde başlayan mücadelede sıfır sıfırlık eşitlik bozulmadı. Nef Stadında saat on dokuzda başlayan karşılaşmayı hakem Atilla Karaoğlan yönetiyor. Müsabakanın yardımcı hakemliklerini Bahattin Duran'la Tarık Ongun, dördüncü hakemliğini ise Onur Özütoprak üstleniyor. Karşılaşmanın V A R hakemi Özgür Yankaya. Ligde geride kalan yirmi iki haftada yedi galibiyet, altı beraberlik ve dokuz yenilgi yaşayan sarı kırmızılı takım yirmi yedi puan topladı. Tarihinin en kötü sezonlarından birini geçiren Galatasaray haftaya liderin yirmi dört puan gerisinde on üçüncü sırada girdi. Bordo, Bordo Mavili takımsa on beş galibiyet, altı beraberlik ve bir yenilgiyle elli bir puan topladı. İki takım arasında sezonun ilk yarısında Trabzon'da yapılan maç iki iki beraberlikle sonuçlanmıştı. Galatasaray'da Fernando Muslera, Mbaye Diagne, Işık Kaan Arslan ve Alparslan Öztürk maçta yer almıyor. Afrika Uluslar Kupası'nda Mısır milli takımı için ter döken Mustafa Muhammed ise kadroda bulunmuyor. Bordo Mavili takımda milli takım kampında bulunan Kausa, hasta olan Koita, cezalı oyuncular Hüseyin Türkmen, Yusuf Erdoğan, sakatlıkları süren Abdülkadir Ömür ve Tronsen forma giyemeyecek. Sakatlıktan yeni çıkan ve takımdan ayrı çalışan Canini kadroda yer alması beklenmiyor. Marek Hamšík'in durumunu, durumuysa henüz netleşmedi. on birlere bakalım. Fatih Öztürk, Boey, Nelson, Marcao, Ömer Bayram, Taylan, Berkan, Emre Kılınç, Cicaldau, Kerem ve Halil Galatasaray'da ilk on birde yer alan futbolcular. Trabzonspor'un ilk on biri ise şöyle: Uğurcan, Perez, Denswil, Hugo Purchas, Berat, Dorukhan, Bakasetas, Visca, Nwakaeme, Cornelius Trabzonspor'un ilk on birini oluşturuyor. Altay'ı deplasmanda bir sıfır mağlup eden Konyaspor bu skorla puanını kırk beşe çıkardı. Liderle arasında ise altı puan kaldı. Lider Trabzonspor'un en yakın rakibi Konyaspor derbiden çıkacak. Galatasaray galibiyetini bekliyor. Spor Toto Süper Lig'de heyecan yirmi üçüncü hafta karşılaşmalarıyla devam ediyor. Saat on altıda başlayan mücadelede Konyaspor deplasmanda Altay'la karşı karşıya geldi. Alsancak Mustafa Denizli Stadı'nda oynanan zorlu mücadelede konuk takımın bir sıfır üstünlüğü damga vurdu. Konyaspor'a galibiyeti getiren golü altmış sekizinci dakikada penaltıdan Ahmet Hasan kaydetti. Bu sonuçla Konyaspor puanını kırk beşe çıkardı. Altay ise on sekiz puanda kaldı.
İzmir temsilcisi Altay Spor Toto Süper Lig'de yedinci haftanın ardından oynadığı on altı karşılaşmada galibiyet göremedi. Altay bu karşılaşmalarda on üç mağlubiyet, üç beraberlik aldı. Konyaspor ise Galatasaray-Trabzonspor arasında oynanan mücadeleden liderin yenik çıkmasını bekliyor. Süper Lig'in yirmi üçüncü haftasında Hatayspor alt sıralardaki Çaykur Rizespor'la sahasında sıfır sıfır berabere kaldı. Hatayspor Süper Lig'in yirmi üçüncü haftasında Çaykur Rizespor'u konuk etti. Karşılaşmada gol sesi çıkmadı ve sıfır sıfır eşitlikte maç sona erdi. Ve Giresunspor Alanyaspor maçına bakalım. Giresunspor evinde Alanyaspor'u konuk etti. Mücadele Alanyaspor'un üç birlik galibiyetiyle sonuçlandı. Maçın golleri Giresunspor adına Umut Nayir'den gelirken Alanyaspor Davidson ve Emre Akbaba ile galibiyeti elde etti. Süper Lig'in yirmi üçüncü haftasında Giresunspor ve Alanyaspor Giresun'da karşı karşıya geldi. Mücadele Alanyaspor'un üç birlik üstünlüğüyle sona erdi. Maçın golleri Giresunspor adına kırk birinci dakikada Umut Nayir'den gelirken Alanyaspor adına beşinci dakikada Davidson, altıncı dakikada ve doksan artı altıncı dakikada Emre Akbaba'dan geldi. Bu sonuçta Giresunspor yirmi altı puanla on altı sırada yer aldı. Alanyaspor ise otuz sekiz puanla üçüncü sıraya yükseldi. Süper Lig'de heyecan devam ediyor. yirmi üçüncü hafta maçında Antalyaspor sahasında Gaziantep Futbol Kulübü'nü konuk etti. Gol sesi çıkmayan zorlu mücadele sıfır sıfır eşitlikle sona erirken iki takım da sahadan birer puanla ayrıldı. Süper Lig'de yirmi üçüncü hafta mücadelesinde Nuri Şahin'in takımı Antalyaspor'la Erol Bulut'un çalıştırdığı Gaziantep Futbol Kulübü kozlarını paylaştı. Antalya Stadyumunda oynanan karşılaşma sıfır sıfır eşitlikle sona erdi. Alınan bu sonucun ardından Antalyaspor puanını yirmi dört yaparken kazanamama serisi yedi maça çıktı. Son olarak on bir Aralık iki bin yirmi birde Trabzonspor'u yenen Antalyaspor o tarihten sonra galip gelemedi. Gaziantep Futbol Kulübü ise otuz iki puana yükseldi. Ligin bir sonraki haftasında Antalyaspor Beşiktaş deplasmanına gidecek. Gaziantep Futbol Kulübü Sivasspor'u konuk edecek. Ve günün bir diğer maçına bakalım. Kasımpaşa Kayserispor'u üç birlik skorla yendi ve galibiyet serisine devam etti.
Spor Toto Süper Lig'in yirmi üçüncü haftasında Kasımpaşa evinde Yukatel Kayserispor'u üç bir mağlup etti. Kasımpaşa bu galibiyette son beş maçını da kazanarak on beş puan topladı. on ikinci dakikada Yukatel Kayserispor öne geçti. Orta alanda topla buluşan Gavranovic pasını sol kanatta Mustafa Pektemek'e çıkardı. Pektemek ceza sahasına girmeden pasını tekrar Gavranovic'e çıkardı ve oyuncunun kaleciyle karşı karşıya yerden vuruşunda Meşin yuvarlak kalecinin sağından ağlarla buluştu. Durum bir sıfır olurken on dördüncü dakikada Kasımpaşa beraberliği yakaladı. Ceza sahası dışı sol çaprazda topla buluşan Ahmet Emin Engin'in ortasında ceza sahası içinde Yasir Subaşı ters bir kafa vuruşuyla topu kendi ağlarına gönderdi. otuz altıncı dakikada Kasımpaşa Umut Bozok'la öne geçmeyi başardı. Sol kanatta topla buluşan Evren Eren Elmalı'nın uzun pasında savunmanın müdahale edemediği topu ceza sahası içi sol çaprazda önünde bulan Hajranovic pasını bekletmeden Umut Bozok'a çıkardı. Oyuncunun penaltı noktası gerisinden plasesinde Meşin yuvarlak ağlarla buluştu ve maç iki bir sona erdi. Ve bugün oynanan maçlarla birlikte haftanın sonuçlarına bakalım. Öznur Kablo Yeni Malatyaspor'la Beşiktaş Cuma günü karşı karşıya geldi ve maç bir bir sonuçlandı. Adana Demirspor beş sıfır Fatih Karagümrük'ü mağlup etti. Demir Grup Sivasspor Fenerbahçe'ye çelme taktı ve bir bir beraberlikle sonuçlandı. Bu mücadele Medipol Başakşehir Futbol Kulübü ile Göztepe arasındaki mücadeleden gülen taraf Göztepe oldu iki birlik skorla. Kasımpaşa üç, Yukatel Kayserispor bir, Atakaş Hatayspor sıfır, Çaykur Rizespor sıfır, Fraport Tav Antalyaspor sıfır, Gaziantep Futbol Kulübü sıfır ve Giresunspor bir, Aytemiz Alanyaspor üç. Bugünün maçları ve bugün oynanan haftanın en merakla beklenen sonucunun en merakla beklenen maçı ise Galatasaray-Trabzonspor arasında oynanıyor. Mücadele sıfır sıfır eşitlikle devam ediyor. Böylelikle B B N Spor'un sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere.